Senin yerde durmayacağız.
Aynen öyle. Katılıyorum.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar Van kahvaltı yapmaya geldik. Kızlar kahvaltısını yapıyoruz. Arkadaşlar ben yabancı kişiye yayını almıyorum. İstek çok atıyorsunuz ama ben sizi tanımıyorum. O yüzden sizi almıyorum arkadaşlar. Şimdi tanımıyorum ben. Şu bir aslan abi ya. Ben ne Teşekkür ederim. Arkadaşlar yabancı kişiye yayını almıyorum. İstek atmayın.
Buyurun güzelliğin güzeli.
Şöyle göster.
Buyurun.
Bak görüyor musun?
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Pamuk Prens'e özel kahve.
Teşekkür ederim sağ ol.
Pamuk Prens'e özel kahve gördünüz.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin aşkım. Sen de öylesin.
Birebir görüntülü de ne diye anlamıyorum ki. Hepimizi bir görüntülü diyorsun. Fatih bu tarafa bakar mısın? Fatih. Aşkım. Görüntü istiyorlar. Oldu mu?
Ha, dur magazin çeksin. Hadi ben şimdi yayındayım ha şöyle.
Birebir görüntü.
Yayındayım şimdi aşkım.
Tamam.
Sen kendini göster tamam mı aşkım?
Tamam.
Kendini göster aşkım.
Arkadaşlar engeli kaldıracak.
Kızlar hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah? Arkadaşlar biz neredeyiz bugün biliyor musun?
Tek attım.
Benle Fatih Şule biz Van kahvaltısını yapmaya geldik. Kahvaltı yapıyoruz. Van kahvaltısını yapıyoruz. Burada da beni hayranlarım, sevenlerim beni çok seviyorlar. Bana buranın sahibi kahve ikram etti. Teşekkür ederim ona.
Ay şarjım bitiyor.
Bana kahve ikram etti. Kahve içeceğim şimdi birazdan.
Söyledim söyledim.
Magazinler çekin, güzel kahvemi çekin. Kalp bir de. Hı?
Yüzden çok güzelmiş. <laughs>
Aynen. Ay sarıcım telefon kapanacak. Nasıl olacak? Telefon kapanacak şimdi.
Ben sana dedim ki akşamdan tak telefonunu.
Evet aynen. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar kahvaltı yapıyoruz şu anda. Van kahvaltısı.
Vallahi arkadaşlar dedim engellerin hepsini kaldır.
Kahve güzel yapmış. Teşekkür ederim.
Ha, Fatih gelmiş. Fatih merhaba Fatih. Abi Fatih sesini açamıyorum. Müsait Fatih beni gerçek hayatta tanıyor mu? Benim aklımda kalmış. Gerçek hayatta görmüş. Benimle yemek yemiş, çay içmiş bir arkadaş. Beni tanır gerçek hayatta.
Arkadaşlar telefonum şimdi kapanacak. Şarjım az, o yüzden kapatmam lazım yayını.
Değerli, değerli İsmail yoldaşım.
Kızlar benim telefonum şimdi kapanacak. Daha sonra tekrar yine açacağız.
Vakit ayıramadığım zaman trip yapıyor.
Şu Fatih de yanında. Fatih bak.
Kapalı.
Bu ne güzel bak. Şöyle arkadaşımı da göstereyim.
Merhabalar arkadaşlar.
Seviyoruz sizi kızlar.
Şu an kahvaltımızı yaptık. Eniştemin kesesine bereket versin Allah. Yerinde olursun inşallah. Eniştemiz bir tane, bir tane.
O gün söylediğim laf şuydu ya.
Kıskanmayın eniştemizi.
Arkadaşlar yayını kapatıyoruz. Birazdan yine açacağız.
Ben kilo almışım vallahi Allah.
Olsun şu.